Boyutu var. Ee, geçtiğimiz yıllarda eski İçişleri Bakanı e, Hakkari'ye gitmişti. Oradaki protesto gösterilerinden dolayı bir pastaneye sığınmıştı. Yani Başbakanlığı döneminde e, Recep Tayyip Erdoğan Soma'da bir markete sığınmıştı. E, Türkiye'de böyle bir şey de oldu.
Yani coğrafyanın hangi parçalarına girebiliyoruz, hangi parçalarına giremiyoruz? Girip girmeme konusunda siyasi bir tartışma dönüyor. Bu tam da Tayyip Erdoğan Bey'e yapılan ya da Davutoğlu'na yapılan eleştirilerin doğru olduğunu gösteriyor. Neydi? Siz haritayla oynuyorsunuz, sınırlarla oynuyorsunuz. Ülkenin etnik kimlik yapılarıyla ve bölgesel yapılarıyla oynuyorsunuz diye bir suçlama var. Bu suçlama aynen doğruymuş ki belli bölgelere giriliyor, belli bölgelere girilmiyor ve <laughs> girilip girilmemesi üzerine.
Evet.
Yani kurtarılmış bölge, yarın federasyona hazırlanan bir bölge, yani bunlar tartışılıyor ya, böyle bir sıkıntısı var. Tabii orada Davutoğlu Bey'in meydan okuduğu yere biraz gelmek istiyorum. Orada çok ilginç bir şeyler oldu. Ee, belki gözden kaçmadı ama Davutoğlu bunu bir söyledi, ikidir söyledi, üçtür söyledi, saydım, dörttür söyledi, hatta beştir söyledi, aynı lafları etti. Kendisine P K K suçlaması yapıldığı zaman o şeyde siz masaya mı oturdunuz, eşkıyayı özür mü diliyorsunuz suçlaması yapıldığında Davutoğlu nasıl oluyorsa lafı P K K'dan alıp Horasan erenlerine bağlıyor. Yani bu çok, yani P K K nere, Horasan erenleri nere? Horasan erenleri bu toprağın kökünde olan, ki bunun tarih felsefesi olarak bunu ortaya koyanlar da Fuat Köprülü'dür. Türk edebiyatında ilk mutasavvıflarda Anadolu'ya gelen bu ilk dervişleri, erenlerin hani haritalarını, hatta popülasyonunu iyi yazmıştır, şuraya yerleştir falan.
Evet.
Bu bir gerçektir ve bizim manevi köklerimizdir. Yani Alevilerin de, bizim de, herkesin de, Türkmenlerin hepsi bir yerden geldik. O geldiğimiz yerin manevi öncüleri, Horasan erenleri olarak şey yapıyoruz.
Evet, bilinirler.
Bunun kimsenin itirazı yok buna. Şimdi Cumhuriyet kestanenin kabuğundan çıkmadı yani. Cumhuriyet'in de tarihi kökleri var, geçmiş kökleri var. Yani hepimiz bir anneden babadan geliyoruz. Bu başka bir şey. Ama çok tuhaf bir şey. Sanki Cumhuriyet'in kuruluşu beğenmiyor. Yani bu kurulum yanlış kurulmuş Davutoğlu. Kendisi gidiyor başka bir kurulum yapmaya çalışıyor Horasan erenleriyle. Ve bunu getirip dayandırmaya çalışıyor. Ya bu ikisi çatışacak bir şey değil ki, bu birbirini besleyen bir şey. Ya birbirini besler.
Evet.
O bir zenginliğimizdir. Ama modern bir toplumda yaşıyoruz. Modern bir toplumda yaşadığımız için artık türbelerle, pirlerle, azizlerle bir anayasa kuramıyoruz. Bir yurttaşlık kurmamız lazım. Tabii ki bu azizlerin, evliyaların kardeşliği de bu yurttaşlığı pekiştiren bir şey olacak. İçini dolduran bir şey olacak. Bu yüzdendir ki otuz bin insan, değil mi, Güneydoğu'da öldüğü halde bu birliği, kardeş birliğini manevi bağlarda olduğu için kimse kopartamıyor. Bu doğru bir şeydir. Ama sanki tek parti dönemine saldırarak Cumhuriyet'in bu birliği yanlış, bu yurttaşlık yanlış, gelin Horasan erenlerinden yeniden başlayalım, bir birlik kuralım. E, saçma sapan bir şey yani. P K K işini böyle çözeceğini falan sanıyor Davutoğlu Bey. Ve orada altından bizim hiç kalkamayacağımız, insanlığın bilimin de kalkamayacağı laflar ediyor. Diyor ki orada, bu türbeleri diyor Atatürk diyor kaldırdı diyor, yok etti diyor, bilmem ne diyor ve saldırıyor yani. Pirleri, azizleri yok etti. Bu çok